Kızlardan oluşan bir yatılı okulun üstesinden gelen bir gizemi çözmek için kendi kendine belirlediği bir göreve çıkar.
और दूसरा बदमाश जिसे छुपाते हैं।
Ancak içinde gizlenen kötülüğe karşı fena halde hazırlıksızdır.
Kapoor के पब्लिशर ने अपना दिया हुआ पचास लाख एडवांस वापस करने की मांग की है।
O kadar ürkütücü bir performans var ki filmi izledikten sonra uzun bir süre etkisinden çıkamıyorsunuz.
ये सब bloody lie है।
I M D B puanı ise sekiz nokta beş.
Mister Ghost Writer तो गया।
अंधेरी रातों में सुनसान राहों पर
Filmin müzikleri, gerilim sahneleri, senaryosu, hepsi bir araya gelerek unutulmaz bir korku sunuyor.
Zaran Khan निकलता है।
क्या है क्या ये सब?
Ma'am, Kabir Zaran Khan के।
I ain't never left London, you know.
İkinci sırada ise The Lies of Our Confines var.
Driving here and seeing that there's so much more to life compared to
İki gençlik lideri, hayata yeni bir bakış açısı kazandırmak için bir grup siyah erkeği açık havada bir geziye çıkarır.
makes me feel kinda insignificant.
Ancak içlerinden biri, intikamcı bir ruhu barındıran, ele geçirilmiş bir Mısır bebeğiyle karşılaştığında
None of us men even have a garden, cuz.
Any of you have been out into nature before?
işler kötü bir hal alır. Film tam anlamıyla bir korku filmi klasiği. I M D B puanı ise sekiz nokta üç. İzledikten sonra uzun süre unutamayacağınız etkileyici bir film.
Imogene, do you understand what I'm saying?
Ve birinci